Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yine bir hellcase videoma daha hoş geldiniz. Bugün sıfırlık bir bakiyem var abi. altmış altı K coin'im var, gold'um var. Bunları kullanarak yine güzel eşyalar almaya çalışıyor olacağım. Video geçmeden önce kısacık bir özet geçeyim bu gold'lar nasıl kazanılıyor diye. Kanka burada sitenin eventi var. Eventten kasa açtıkça bu puanlardan biriktiriyorsun. Ondan sonra ne bileyim upgrade yaptıkça birikiyor. Yani sitede takıldıkça işin özeti birikiyor birikiyor. Bunları da kullanabiliyorsun. Vortex'ten üç tane açabiliyor olmam lazım. Aynen. Sitenin en pahalı gold kasası içerisinden yüzde bir ile manyak eşyalar verebiliyor arkadaşlar. üç tane açıyoruz. Olabilitesi var. Let's go. Hiç düşünmeden gönderdik bakalım. Umarım güzel bir şeyler verir. Yani çok yüksek şeyler yok ama burada ölüsü bir yüz elli dolar vardır diye düşünüyorum kanka. yüz altmış yedi dolar gayet iyi kanka. Gayet iyi, güzel. Bedavadan yüz altmış yedimizi aldık arkadaşlar. yüze düşersem bırakırım. Çünkü bedavadan alıyorum dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Onun üstünde oynayabildiğimiz kadar deneriz zaten. Onun haricinde siz de burada takılmak isterseniz, kasa açmak isterseniz refill butonundan X'in kodunu buraya yazıp Apply'e tıklarsanız yetmiş cent bedava belki yüzde on depozit bonus alabilirsiniz. Yani yüz dolar depozitiniz siteye direkt yüz on olarak geçiyor. Buradaki bütün yöntemlerde de geçerli bu bonus. Ayrıca user giveaways bölümünden burada beş yüz dolarlık bir çekilişimiz var. Katılmak isterseniz buna da katılabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi ben bir upgrade deneyerek başlayacağım. yirmi yedi sıfır beş şu altmış gelirse ne ala, gelmezse yarrama diyerekten yüzde kırk bir ile attık bakalım. Geldi arkadaşlar, güzel bir eldiven alarak başladık. altmış bunu kanka sen bir bana yüz yaparsın rahatından değil mi? Şöyle bir yap bakayım bir M dört bir nokta yedi X ile. Durdum, verdim bunu, çok güzel. iki yüz yaptık bile arkadaşlar. Hatta yüz kırkta balansımız var. kırk yedilikte bir battle geldi. Buna da girdim bakalım. Umarım bunu alırız. İki tane güzel kasa var. Hardened çok manyak bir şey verebilir. Biliyorsunuz bu kasayı arada bir farmlıyoruz. Bakalım güzel bir şey attı mı? Atmadı. Okey. Son kasadayız. Premium. Bu da hemen hemen benzer bir kasa. İlginç bir kasa. Haydi bakalım kanka. Tık. Adam aldı. Anla ki. Bir upgrade denesek şöyle bir bunu yüz elli yapar mıyız? yüz elli yapsak az önceki zararı çıkarsak şöyle sol diyorum ya. Sağ basacak mı? Sol hissettim son anda. İyi ki de hissetmişim kanka. Gayet iyi. Gayet iyi. Az önceki zararı Battle'ın şeyini, cost'unu çıkarttı arkadaşlar. Şimdi ben birkaç tane premium denemek istiyorum. Hatta direkt hiç aramayalım. Premium yazalım arkadaşlar. Gidelim otuz iki buçuğa bundan iki tane açabiliyoruz. iki tane açalım bakalım. Az önce güzel vermedi. Kötü verdi. Bir tane full injector. Lütfen StatTrak olsun. Bir yüz iki yüzüm varsa çok tatlı olur. Mükemmel olur. altmış beş toplamda seksen. Gene kötü değil. Profit is profit baba yani. Bunlardan da bir bıçak alırız bence yüzde altmışta, biliyor musunuz? Aldık bunu. Aldık bunu. Şunu ver. Bovi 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 bovi. Ya Bovi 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 bunu tutması lazımdı. yüz elli burada var. yirmi yedi buçuk burada var. Yani yani hani yani kanka bunu bir iki yüz on iki. Allah iki yüz elim gitti şu an. iki yüz on ikiye. yüzde altmış üç kanka. yüzde altmış üç ama bıçak olsun. Bıçak olsun benim olsun. Nasıl fikir? Vallahi güzel fikir. Şunu ver gideyim la. Hadi la şunu ver. Sağdan ver lütfen.
Dur dur dur. Oh tamam, güzel arkadaşlar. Güzel. Free'den bence gayet de güzel bir bıç. Topladık hem de itemları falan filan. yirmi yedi buçukta bakiye var. Hemen size bir tane çekiliş eşyası alıyorum. Şöyle beş dolar diyelim abi. Şunun seçimini kaldırmadan yazamıyoruz arkadaşlar. Şunu alıyorum abi size. Tık. Verdin. Gayet güzel. İtemları çekmek için de ayarlar. Trade link, buradan hangi eşyayı çekeceksen sen de tıklıyorsun ve bu şekilde eşyalarını çekebiliyorsun kanka. Geçen videonun üstüne gene manyak bir şeyler yaptık. Free'den geldik buraya kadar. Gayet tatlı oldu. Ama item'ı çekemedik. Diyor ki bunlardan biriyle değiştir. Bu elimizde şu an yok. Değiştirdik abi. Kalan yirmi sente de balansımızı ekleyeceğini burada görüyoruz zaten. Böyle de bir olayı var senin, bilginiz olsun. Bazen eşyalar elinde olmayabiliyor, banlı olabiliyor falan. Direkt beklemeden çekebiliyorsunuz gene de. Trade'imizin sağ altta gördüğünüz üzere beş dakika içerisinde geleceğini söylüyor. Kalan yirmi dört tam. Aynen yirmi dört nokta onu arkadaşlar. Şöyle bir yüz yirmi dörde falan denemek istiyorum bakalım. Olursa olur. Çok zor abi. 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 Olmadı zaten. Okey arkadaşlar, bence gayet kafi. Gayet kafi. Hani bir düşündüm bu bıçağı bir daha basar mıyım diye, yok kanka. Gerek yok. Ne gerek var ki yani. Free'den yapmışım, anladın mı? Gayet tatlı. Envanterimizi, item'ımızı da aldık arkadaşlar. seksen üç liralık bir fiyatı var. Bunu da sizlere hediye edeceğim. Discord'a, Twitter'a gel, açıklama kısmındaki linkten oradan gel. Dediğim gibi bu skin çekişine katıl. Sitede takılmak istersen de refill butonundan X'in kodunu kullanmayı, hediyelerini, bonuslarını, bedavalarını almayı unutma. Çekişe de katıl. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.